Merhabalar sevgili Yengeç Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili yengeçler, bugün yine sizlerin karşınızdayım, huzurunuzdayım sevgili yengeçler. İnşallah sağlıklısınızdır. Evet, ben bugün yine sizin kahvenizi ve tarot kartınızı ayrıca yorumlayacağım. Sizler hazır mısınız? Şu an ben fincanınızı kaldıracağım sevgili yengeçler. Ve yorumlamaya başlayacağım. Tabii ki öncelikle sizlerin fincanınızı görmenizi isterim. Bakın sizler de görün. Ve ben de yorumlamaya başlayayım. Evet sevgili yengeç. Çok gözler üzerinizde sevgili yengeç burcu. Ama yakınınızda, uzakta olan kişiler bunlar. Yani sadece yakınızda değil, uzakta olan, uzağınızda olan, uzaktan uzağa kıskananlar da var. Kadınlı, erkekli böyle sizin hayatınızı kıskananlar var. Ya da işinizi mi, kariyerinizi mi kıskanıyorlar? Böyle sürekli kendi içinde de konuşanlar var. Aile içerisinde de, hanenizde de konuşanlar var. Yani sizinle yakın olan, kan bağı olan kişiler de böyle bir kendi aralarında sizinle ilgili bir konuşmalar var ama sizin onlara karşı böyle bir hassasiyetiniz olduğunu da bildikleri için de çok böyle dile getirmiyorlar size, söylemiyorlar. Arkadan daha çok konuşuluyor. Bakın birçok böyle yıldızlar var sizin falınızda. Şansınızı sevgili yengeç kendin ortaya çıkaracaksın. Böyle yıldızlar saklanmış, gizlenmiş. O yıldızları sen ellerinle buluyorsun ve şansını ortaya çıkaracaksın. Hani birileri getirip senin önüne şansını koymuyor. Kendi kendine yaratıyorsun şansını, kendin buluyorsun. Sonrasında da güzellikleri buluyorsun. Bir yere bir para koymuşsun, unutmuşsun o parayı. Bırakmışsın, unutmuşsun. Ama o para artık bankaya mı yatırdınız bilemiyorum ama o para çoğalmış, artmış. Belki şu anda bile farkında değilsiniz. Unutmuşsunuz çünkü arkanıza dönmüşsünüz o parayı. Unutulmuş bir para var.
Şu an yaşadığınız sorunla alakalı eğer bir sorun yaşıyorsan sevgili yengeç, bu sorun aslında çok küçükmüş. O kadar küçükmüş ki çevrenin olumsuz etkisi, negatif insanların sayesinde ya da seni mi bu şekilde yönlendirdiler? Büyümüş sorun. Gittikçe büyümeye başlamış. Küçük bir sorun çok büyük bir sorun haline gelmiş. Yani işin içinden çıkamamışsın. Birileri için çok gayret ediyorsun. Birileri var yanında. Çocuklar var, kadın var, erkek var. Bu ailen mi, dostların mı? Çok gayret ediyorsun ama bir olay yaşayacaksın. Bu olay sonunda bir şeyleri boşuna yaptığını mı anlayacaksın, hayal kırıklığına mı uğrayacaksın, onların davranışlarından ya da konuşmasından bir hayal kırıklığı yaşayacaksın. Yani şu geriye bakmak istemiyorsun. Yani direniyorsun, sadece önüne bakmak istiyorsun. Hatırlamak istemiyorsun. Çünkü çok zorluyor seni ama duygusal bağın var o kişilerle. Seni zorlayan, seni hayal kırıklığına uğratan kişiler arasında duygusal bir bağın var. Çünkü senin çok istediğin bir şeyin karşısındalar. Senin böyle karşına bir duvar gibi, bir engel gibi çıkmışlar. Çok istiyorsun. İstediğin neyse biraz engel onlar. Seninle kan bağı olan kişiler sevgili yengeç. Böyle elinde bir şey var. Böyle sıkı sıkı tuttuğun ama böyle herkesten gizliyorsun. Gizlediğin bir şey. Bunu böyle hiç kimsenin olmadığı zaman da bir kişiye vereceksin. Çevrenizde hiç kimse yok. Ama çok otoriter bir kişi bu karşında. Kişi masada oturuyorsunuz. Bu elindekini o kişiye veriyorsun. Ama bir dosya halinde mi diyeyim? Böyle bir metin gibi bir sayfalar var. O karşındaki kişiye bunları sunuyorsun. Böyle sunum yapar gibisin. Ama kimse yok çevrende. Sadece ikiniz varsınız masada. Çok olumlu bir sonuç alacaksın ondan. Karşındaki o otoriter olan kişi, güçlü kişi seni alkışlayacak. Başarından dolayı. Bu ortaya koyduğun neyse. Sen zaten kafanı çok takmışsın. Şu an bile takmışsın, onu ortaya koyacaksın. Ondan güzel sonuç alacaksın.
Böyle hiç ummadığın bir kişi var. Hiç beklemiyorsun, uzun zamandır görüşmüyorsun. Bir otobüsün içinde bu kişi zaten. Bu kişi sana doğru geliyor sevgili yengeç. Yola çıkmış bu kişi. Seni düşünerek geliyor ama hiç ummadığın bir kişi karşına çıkacak. Yeni bir aşk mı? Eğer yalnızsan, bekarsan sevgili yengeç, bu kişi seni çok derinden etkileyecek bir kişi. Çünkü aranızda o kadar güzel bir bağ kuracaksınız ki. Sadece duygularını yaşaman gerekiyor sevgili yengeç. Kendini orada tutuyorsun çünkü ona karşı hissettiklerini anlatamıyor musun? Duygularını veremiyorsun. O kişi seni mutluluğa doğru götürmek istiyor. Böyle o bağı çok güçlendiren, senden oldukça böyle hoşlanan bir kişi sevgili yengeç. Çok güçlü bir bağ kurmuş. Seninle arana belki tanıyorsun, belki tanımıyorsun ama başkalarını düşünme ya da ne düşündüklerini düşünme. Çevreyi çok fazla düşünmeden ya da ilerisini düşünmeden, bu kişiyle ilgili şüphe duymadan yoluna devam et bu kişiyle. Çok çok sürpriz bir karşılaşma olacak. Birdenbire karşında belirecek. Çok büyük bir deve var. Çok da büyük bir kısmetiniz var. Hadi hayırlısı sevgili yengeçler. Çok büyük bir deve. Güzel bir para sizi bekliyor. Bakın üzerinizdeki o ağırlığı atıyorsunuz. O kadar ferahlayacaksınız ki o sıkıntılarınızı, yüklerinizi, aylardır omuzlarınızda taşıdığınız o yüklerin hepsini bir bir böyle silkeleniyorsunuz ve atıyorsunuz. Çünkü üzerinizdeki o baskı sizi bunaltmış. Bir ağırlık oturmuş. Üstünüze kalkmıyor gibi hissediyorsunuz ama tamamen ferahlayacaksınız. Bakın bir aydınlık var çünkü. Aydınlanma var. Bir avize var tabağınızda. Bir ferahlayacaksınız. Çok güzel bir ferahlık yaşayacaksınız. Çünkü bakın düşündükleriniz sırayla sıraya dizilmişler böyle. Tek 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 sırası gelince gerçekleşecek. Siz isteklerinizi zaten böyle sıraya koymuşsunuz gibi. Çıkmış 1, 2, 3, 4 dileğiniz mi var? Böyle sıralanmış.
Her şeyi tek başınıza yapamazsınız sevgili yengeçler. Bakın elinizdeki el arabasını sürekli itekliyorsunuz, itekliyorsunuz, itekliyorsunuz ama birinin desteğini almalısınız. Birinden yardım istemelisiniz. Bütün yükü siz çekemezsiniz. O el arabasının içindeki bütün yükler size ait değil, başkalarının yükleri. Evet sevgili yengeçler, teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için en önemlisi. Ben tarot kartınızı da karıştırayım sizler için ve seçelim. Size yoğunlaşın lütfen tarot kartınıza. Şu an sorunuza odaklanın. Sorunuzun cevabını bulalım hep birlikte. Sevgili yengeçler, evet gözlerinizi kapatın. Sadece şu an karta odaklanın. Evet, eğer şu an odaklandıysanız, sorunuza yoğunlaştıysanız eğer, ben de sizler için kaldırıyorum ve sizinle kartınızı paylaşıyorum. Evet, ermiş kartı size mesajı. Zorlu yollardan geçtin ya da geçiyorsun diyor sevgili yengeç. Hedefine o kadar odaklanmışsın, o kadar kararlısın ki önündeki tüm engeller ortadan bir bir kalkıyor. Bu hayat yolculuğunda o kadar çok şey deneyimlemişsin, tecrübe kazanmışsın, bilgiye doymuşsun, o kadar çok şey öğrenmişsin ki o öğrendiklerin senin hızlı ilerlemeni sağlıyor. Kendi iç sesine kulak ver. Başkalarını dinleme. Ne söylediklerini önemseme. Yoksa yoldan saparsın sevgili yengeç. Kalbinin sesini dinle. Kalbin seni nereye götürüyorsa oraya git. Sorduğun soruyla ilgili olumlu sonuç alacaksın. Merak etme lütfen. Endişeyi ve korkularını geride bırakmanı temenni ediyorum. Sevgili yengeç, teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, sevdiklerinizle videolarımı paylaşırsanız beni daha çok mutlu edersiniz sevgili dostlarım. Tekrar görüşmek dileğiyle diğer videolarımda. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın efendim.